Uğur gibi ya.
Adana'da su parkında otuz beş santimetrelik havuzda hayatını kaybeden Deniz Poyraz Karslı'nın annesi hazırlanan bilirkişi raporunun doğruyu yansıtmadığını belirterek isyan etti.
Yaşadığımız o kadar büyük bir sorun ki ve bu sorunla ilgili biz acımızı çekiyoruz ama karşı tarafta hiçbir şey yok. Ve üstüne hiçbir şey olmamış gibi davranmaları çok acı verici bir durum.
Olay on bir Haziran'da öğle saatlerinde Merkez Çukurova ilçesi Yüzüncü Yıl Mahallesi'ndeki bir su parkında meydana geldi. Dilan Yusuf Karslı çiftinin tek çocuğu olan on yaşındaki Deniz Poyraz Karslı, annesi ve kuzenleriyle su parkına gitti. Havuzda eğlenen Deniz bir süre sonra otuz beş santimlik havuzdan çıkamadı. Aile fertleri olaydan sonra oğullarının sırt kısmında oluşan mor artının havuzda bulunan mazgaldan kaynaklı olduğunu, çocuklarının boğulduğunu gördüklerinde vakumun Deniz'i çektiğini ve bu yüzden öldüğünü iddia etti. İşletme sahibi ise olayın yaşandığı saatlerde havuzun devri daim sisteminin çalıştığını, Deniz'in vakuma kapılmadığını öne sürerek iddiaları reddetti.
Mahkemeye falan hiçbir şey yapamıyoruz, hiçbir yaptırım uygulayamıyoruz, ilerleyemiyoruz. Bir arpa boyu yol kat edemedik. Ben de bunu bu yüzden e, üzülüyorum yani. Elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Cumhuriyet Savcılığı heyeti olayın yaşandığı havuza yaptığı incelemede çocuğu çeken vakumun üzerine poşetle deney yapıldığı, poşetin vakumun çekim kuvvetiyle yırtıldığını, ayrıca sırtta oluşan morluklarla mazgal ölçülerinin tuttuğu, havuz personellerinin havuz dibinde sırt üstü yatan Karslı'yı çekmekte zorlandıklarını ifade ettiğini tutanakla kayıt altına aldı.
Bilirkişi raporu o kadar saçma bir şekilde hazırlanmış ki oğlumun düştüğünü ve bu durumdan dolayı öldüğü söyleniliyor ama kesinlikle böyle bir şey yok. Orada vakumun çektiği açıkça bellidir. Neden o vakumun çalıştırıldığı. Oğlumun o vakuma yakalanma sebebini bilmiyorum. Zaten müşteri olduğu zaman o vakumun bir kere çalıştırılmaması gerekiyormuş.
Görevlendirilen bilirkişi raporuna göre ise dip emiş mazgalında girdap veya görsel vakum oluşmadığı, ızgaranın üzerinin yüzde altmış oranında kapatıldıktan sonra çekim gücünün hissedilmeye başlandı ve bu nedenle Deniz Poyraz Karslı'nın herhangi bir nedenle havuza düştüğü, vakum sisteminin kırk kırk beş kilo ağırlığındaki Deniz'i çekemeyeceği belirtilerek işletme kusurlu bulunmadı.
Hazırlayan kişinin akrabasının orada yakınları olduğunu ve o çevrede yaşadıklarını duyduk. Ben bu bilirkişi raporunu kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle tekrar bilirkişi atanmasını istiyorum ve buradan da sesleniyorum devlet büyüklerime, bana yardımcı olmalarını istiyorum. Oğlumun bütün arkadaşları okula gidip geliyor. Biz sürekli oğlumla işte okula her anne gibi okula gidip gelen insanlar olarak çok üzülüyorum. Hayatımda şu an çok büyük bir boşluk var.